Aziz dostlar, evlilik ilk insan kadar eski bir kurumdur. En eski cami, en eski köprü, en eski medrese diye bir tarih açsanız, ancak filan insana kadar götürebilirsiniz. Yeryüzünde ilk imar edilen mescit Kabe'dir. Ama evlilikten eski değildir. İnsanlığın en eski kurumu evlilik kurumudur. Şeytanın da en köklü insan eritme makinesi evliliktir. Çünkü Allah insanın yaratılışını da insanın kalitesini de evliliğe bağlamıştır. Şeytan da bütün yatırımlarını Allah'ın bu planının ters tarafından kuracağı için o da ilk fitnesini, en eski fitnesini evlilik üzerinden kurmuş, başlatmıştır. Habil ile Kabil, ikinci ve üçüncü insanlar, Adem aleyhisselam ile Havva validemizden sonra. Aralarındaki ilk fitne bir aşk fitnesidir. Bu nedenle evliliği insanların düğün salonlarında icra ettikleri bir törenden ibaret zannedenler hiçbir şey anlamamış demektirler. Evlilik mukaddestir, mübarektir. İnsan öyle olduğu için. Yeryüzünde bir düğün yapılması ciddi bir şekilde göklerle alakalıdır. Biz namazı büyük bir ibadet görüyor ama evliliği doğal sosyal iletişimimizin sonuçlarından birisi olarak görüp de ona ibadet kalitesi ve kıvamı veremiyorsak, bu Allah'ın şeriatını bilmediğimizden kaynaklanıyor. E ibadet dediğin şöyle bir abdest alacaksın, taharet yapacaksın, setr avret yapacaksın, kıbleye döneceksin, sahura kalkacaksın, iftar edeceksin, ihram giyeceksin, besmele çekeceksin, tekbir getireceksin, kurbanı kıbleye çevireceksin. İbadeti böyle zannediyoruz.
Evet, onlar da ibadettirler. Düğün de ibadettir, batıla ve batıya göre yapılamaz. Bu ümmet Allah'a kulluğunu ispat etmek için evlenir. Düğün yapar, nişan yapar. Bu nedenle biz evliliği ibadet olarak görüyoruz. Sevgili Peygamber aleyhisselam Efendimiz bir düğüne davet edildiği halde gitmemekle ilgili hükmünü belirtirken, bir düğüne davet edildiği halde gitmeyen, o günkü neşeye katılmayan bana asi olmuştur buyuruyor. Düğün bu. Aynı peygamber camiye gelmeyenlerin, sabah namazına gelmeyenlerin evini yakasım geliyor diyor aynı peygamber. Sabah namazına camiye gitmemeyi de nübüvvet makamına asi olmak olarak görüyor. Düğüne gitmemeyi de öyle görüyor. Düğün Muhammed Aleyhisselam'ın şeriatına göre ise.